Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Endeks bugün 8000 puanı geçti arkadaşlar. Saat 14'e kadar can çekişen Borsa İstanbul yani negatif seyrederken 14'ten sonra gelen alımlarla birlikte saat 17.06 güncellemesiyle birlikte şu anda söyleyebiliriz ki 8058 puanda 17.06'da arkadaşlar. Lütfen bu videolar akşam yayınlandığı için endeks kapanmadı henüz. BIST 30 %2.15 arttı. BIST 100 endeksi %2.05'te yukarıda şu anda. Saat 11.33'te ve akabinde 3 tane büyük şirketin arkadaşlar kamu aydınlatma platformu haberi duyuruldu. Borsa İstanbul tarafından önemli haberler. Birinci sırada Tofaş Türk Otomobil Fabrikası Anonim Şirketi grev kararı alınması hakkında bilgilendirme geçti. Şirketimizin üyesi olduğu Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası ile Türk Metal Sendikası arasında yürütülmekte olan toplu iş sözleşmesi müzakere sürecinde Türk Metal Sendikası tarafından tüm iş yerlerimiz için uygulama tarihi sonradan belirlenmek üzere grev kararı alındığı şirketimize bildirilmiştir. Toplu iş sözleşmesi imzalanması amacıyla görüşmeler halen devam etmekte olup sürece ilişkin önemli gelişmeler ilgili düzenlemeler çerçevesinde kamuya açıklanacaktır. Evet, bu grev kararı Tofaş için ve 3 tane toplam bugün önemli şirketler için grev kararı alındı arkadaşlar. Şimdi sırayla onları da veriyorum. Evet, sabahta ilk açıklayanlardan grev kararını Karsan Otomotiv Sanayi Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar. Karsan'da aynı kararı açıkladı. Bugün Türk Metal Sendikası Karsan'a da grev kararı alındığını bildiren bir yazı göndermiş, bildirmiş. Şimdi üçüncü şirkete de geçelim. Yine otomotiv sektörünün önemli şirketlerinden birisi Ford Otomotiv'de endeks açılmadan önce arkadaşlar grev kararını bildirdi. Aynı şekilde Türk Metal Sendikası arasında yürütülmekte olan toplu iş sözleşmesi müzakere sürecinde Türk Metal Sendikası tarafından tüm iş yerlerimiz için uygulama tarihi sonradan belirlenmek üzere grev kararı alındığı şirketimize bildirilmiştir diyor. Evet, bu etkiler mi? Daha sonraki dönemde şirketlerin üretimini etkilerse arkadaşlar Borsa İstanbul'da da etkisi olabilir. Ama şu anki verilerle birlikte fazla bir etkisi olacağı görünmüyor. Zaten güçlü şirketler bunlar ve baktığınız zaman da sulhla ya da çözüm bulunabilir, yani bunda anlaşabilir şirketler, sendikayla anlaşabilirler. Ama şu an için sendika bu üç şirkete otomotiv sektörü olarak Bildiride bulundu arkadaşlar. Ne bildirisinde bulundu? Grev yapılacağı belirli bir tarih belli değil ama grev yapılacağı bildirisinde bulundu. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.